Demek. Alırken ve satarken, kapatayım mı? İçeceğim. Alırken ve satarken dürüst olmak demek. Ticaret ahlakı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hakim bin Hizam'dan nakledildiğine göre Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimiz şöyle buyurmuştur. Alışveriş yapanlar birbirinden ayrılmadıkları sürece alışverişi kabul edip etmeme konusunda serbesttirler. Birbirlerinden ayrılmadıkları müddetçe. Eğer dürüst davranırlar ve malın kusurunu açıkça söylerlerse alışverişleri bereketlidir. Bakın, bereketlidir. Yani bir helal olmak var, bir helalin ötesinde bir de bereket var. Bunlar birbirlerine malların kusurlarını söyledikleri müddetçe ve ayrıldıkları müddetçe yanlarından, birbirlerinin yanından gittikleri müddetçe kusurlarını söyleyerek o alışverişleri bereketlidir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ya ama birbirlerinden ayrılmadıkları müddetçe serbesttirler. Dürüst davranırlar ve malın kusurunu açıkça birbirlerinin yanında söylerler. Alışverişleri buna rağmen anlaşırlar ve alışveriş yaparlarsa bu alışveriş bereketlenir. Bereket demek ne demek? Artmak demek, ziyade olmak demek. O alışveriş bereketlidir. Fakat bu kusuru gizler ve yalan söylerse yaptıkları alışverişin bereketi gider. Öyle çok para aldım, çok büyük bir kar ettim falan filan, bunlar değil. Kar değil, bereket gider. İstersen yarı yarıya et, istersen 2-3 mislisini al. Malın kusurunu söylemediği müddetçe o bereket gider. Zaten bereket gitti mi ne demek? Bereket olmadı mı helal değildir demek. Yani şu anda günümüzde en çok yapılan, yani toplumumuzun neredeyse Allah korusun çok cüz'i bir kısmı kaldı. Maalesef şu anda ticaret ahlakını neredeyse unutmuş durumdalar. İşte örneğin bir araba alıyorsun, arabanın 40 tane kusuru var, sana söylemiyor. Parayı aldıktan sonra sana arabada şurada şu vardı diyor. Ey mübarek, niye söylemedin? Parayı eline aldıktan sonra niye diyorsun? Bir tane örnek söylüyorum. Evi satıyor adam, üstünde 40 tane verese çıkıyor. Ya niye yapıyorsun? Müslümansın, bu bize yakışıyor mu ya? Alırsan satarsan bu yakışır mı size ya? Yani bu hiç şeye sığmayacak bir şey, davranış değil. Müslümana, çoluk çocuğunuza da, ailenize ticaret yapanlara da bunu mutlaka söyleyin. Mutlaka. Benim büyük çocuklar şimdi şey yapıyorlar. Bizim Erzurum'dan bir şeyler getirip, yani şey olmasın burada. Bu o üniversitede okuyan kızım çevre edinmiş kendine Afyon'da okurken. Doğudan, Güneydoğu'dan, bizim Erzurum bölgesinden böyle aralarında şey yapıyorlar. Ticaret iş yapıyorlar, mal getiriyorlar.
Böyle yani fıstığıydı, ondan sonra yağıydı vesairesiydi. Ben çocuklara şimdi öbür kardeşi de, o da 18 yaşına girdi, sosyal medyadan yapıyorlar. Şunlara ben ticaret yaptığım yok, işim de bu değil ama çocuklara bunu öğretiyorum. Yavrum ne olur olsun bir şey satıyorsanız mutlaka onun kusurunu söyleyin. Mutlaka. Alır adam vazgeçer, onun bile parasını iade edin. Neyse birinci kalite ise birinci kalite, ikinci kalite ise ikinci kalite söyleyin. Pahalı satıyorsunuz, düşük satıyorsunuz ama mutlaka bu ticaret ahlakını bilin, öyle yapın. Sakın bir gramına onun haram getirmeyin. Şimdi adam yanında çocuğu alıştırıyor çocuğunu. Resmen affınıza sığırım, tenzih ederim. Sahtekar alıştırıyor çocuğu. Yazık, günah değil mi? Bu çocuk yarın öbürsü gün ne olacak? İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor. Fakat bu kusuru gizler ve yalan söylerse, yalan. Özellikle diyorum yalan asla. Yalan söylemeyin, malınıza hile katmayın. Yaptıkları zaman diyor alışverişim yalan söyler, kusuru gizlerse o alışverişin bereketi gider buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine İsmail bin Übeyd bin Rifa'a'nın babası aracılığıyla dedesinden naklettiğine göre dedesi Rifa'a bin Rafi Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizle birlikte namazgaha gitmişti. Efendimiz aleyhissalatü vesselam insanların alışveriş yaptıklarını gördü ve ey tüccar topluluğu diye seslendi onlara. Ey tüccar topluluğu, çünkü kendisi de bir Efendimiz aleyhissalatü vesselam tüccardı. Yani meslek, peygamber mesleklerinin birçoğusu hepsinin ayrı meziyetleri var. Hem de peygamberlerinin yanı sıra ticaret yaparlar. Yani alışveriş yaparlardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bunlardan biriydi. Kervanlarla gider alışveriş yapardı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O kadar doğruydu ki, o kadar güzeldi ki o ticaretinde bile, işinde bile Hazreti Hatice annemiz bunun dürüstlüğüne hayran oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dürüstlüğüne hayran kaldı ve evlenmek istedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la. Ey tüccarlar topluluğu diye seslendi. Onlar da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e karşılık verdiler. Başlarını kaldırıp gözlerini ona çevirdiler. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurdu. Allah'tan sakınan, iyilik yapan ve dürüst davrananlar hariç tüccarlar kıyamet günü günahkarlar olarak diriltileceklerdir. Günahkarlar olarak. Ama Allah'tan sakınan, iyilik yapan ve dürüst davrananlar hariç, dürüst nasıl? Yalan söylemeyen, malının kusurunu söyleyen, araba mı satıyorsun, arabanın kusurunu söyleyen, Buna en son şahit oldum. Ondan sonra da adam telefonu yüzüme kapattı. Bir tane eski üskü gücümüz çattığınca bir tane çocukların altına dedik geçen bir ay önce bir araba alalım. Parayı aldı adamcağız, parayı aldı, sonra arabanın şeyini söylüyor. Ya hocam diyor şurada bir sızma vardı arabanın sağında. Ya niye sen yapıyorsun böyle? Kardeş dedim, parayı aldıktan sonra niye söylüyorsun? Şurada şu noterim burada. Ya bu yakışır mı bize diyorum. Bırak şimdi hocalığı şunu da ya, Müslüman mısın? Müslümanım. Ya niye söylemiyorsun? Ben ne yapayım? Gittim 1000 lira masrafı çıktı arabanın. Aradım dedim ki bak sen bana dedin ki akşam aracın burasında kusur var. Parayı aldıktan dedim sonra söylüyorsun bana. Parayı aldıktan sonra bak dedim ben borç harç aldım bunu. Borç harç aldım buradan dedim geldim. Bak sen de dedim buna şahit oldun. Para çıkmadı. Bir dostumu aradım tamamlattım. Sen dedim bana böyle yapıyorsun. Ya, yazık günah değil mi? Yani benden dedim bu 1000 lira kesmen sana ne kazandıracak? Başladı hocam telefonda dili titremeye, ağzı titremeye. Hocam işte ben kalp hastasıydım, stentim var dedi, kapattı telefonu üzerime. Ya bu yakışır mı bize ya? Bir örnek söyle. Bir örnek ya. İstersen 1 lira olsun. Ya bu yakışır mı bize? Yakışmaz yani. Onun için kim diyor ne alırsan ne satarsan ne alırsan al. Allah'dan sakınan, iyilik yapan ve dürüst olanlar hariç tüccarlar kıyamet günü günahkarlar olarak dirileceklerdir. Öyle yemin edeyim malı satım diye 40 tane dalavere yapayım, bu yakışmaz. Kim ki malın kusurunu söyler, dürüst davranırsa ve açıklarsa, alışveriş de yaparsa, kardeş benim malımın <clears throat> burada hocam bak burada masrafı var. Bilmiyorum ama en az 500 lira masrafı var. İstersen git baktır, kusuru neyse, kaç lira masraf çıkarsa onu da kes, öyle derse bereket olur diyor onda. Helalinden ziyade bereket olur, artar. O arabanın da hayrını görürsün, o alışveriş, o aldığın paranın da bereketini görürsün. Bereketli olur yani. Ama bunu söylemezsen onun için aldığın mal da elinde kalır, onun bereketini görmezsin. Çünkü niye? Karşıdaki gidecek kusurunu görecek. Ben adama dedim. Ondan sonra telefon yüzüme kapattı ya, ben de ses kaydı aldım, arabanın şeyini gösterdim. Bir örnek gösteriyorum bak. Bunu asla kendim tasvip etmem. Hayatta da yapmadım. Yapmam da. 5 kuruş paraya sebep ben ne şerefimi, ne Müslümanlığımı, ne de hiçbir şeyimi şey yapmam, satmam. Dedim ki sen bana böyle dedin. Ağabey dedim, ben de dedim sen yüzüme kapattın. Ben sana dedim hakkımı helal etmiyorum. Bu kadar dedim. Anlar dönerse bu kadar dedim, açık ve net. Neden? O paradan değil.
Paradan değil. O bir şeyini bilsin ya, biraz haddini bilsin. Ya ne demek sen bu kandırmaca böyle? Biz Müslümanız. Müslümansa, Müslüman da böyle yaparsa vay geldi halimize. Vay geldi halimize. Allah bizleri muhafaza eylesin. Kıyamet günü günahkar olarak, tüccarlar kıyamet günü günahkar olarak dirilecek. Dirilmekten bizleri muhafaza eylesin. Bitti mi ezan? Evet. Tamam, konuyu burada noktalıyorum. Ticaret konusuna geldik. Ya nasip olursa helal kazanç konusunu işleyeceğiz. Rabbim okuduklarımızı anlamayı, yaşamayı, başkalarına öğretmeyi nasip eylesin. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salatil kâime âti seyyidina Muhammeden il vesilete vel fazilete vel derecete rafi'atel âliye ve ba'athu makamen mahmuden ellezî vaadtehu inneke lâ tuhliful mi'ad ala Resulina salavat. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.